Hey, here we go now, it's that time again. Let's take a look and see what's happening. Roller coaster ride, no surprise. It's life with Louie, Louie, Louie. Life with Louie, Louie, Louie. It's life with likable, lovable, completely huggable. It's life with Louie.
Okulda herkesin sevdiği bir ders vardır. Benimkisi öğle yemeği. Tabii ki yemek çok iyi değildir. Yemekhane de jimnastik salonu gibi kokar. Dostluklar da öyle.
Hey
Hey,
Ama bir gün dostluklar değişti. Kim bu yalnız kovboy?
Yeni çocuk. Buraya taşınmışlar. Ona Şan diyorlar.
Şan şöhretler gibi yani.
Merhaba Sean.
Hey, Jenny, Jenny ne yapıyor öyle? Çocuğu tanımıyor bile.
Tabii ki tanıyorum. Matematikte tanıştılar.
Onun yanına oturmuştu.
Eminim başka yer kalmamıştır. O yüzden oturmuştur.
Louie, Toddler, Grunwald. Sizi arkadaşım Sean'la tanıştırayım.
Merhaba Şan.
Memnun oldum.
Sean da bizimle yiyebilir mi?
Alınma ama burada yeterince yer yok.
Doğru. Ama nasılsa Louie her gün başka yerde oturmayı sever.
Sorun değil, burası iyi.
Görürsünüz. İlk olarak sizden öğle yemeklerinizi paylaşmanızı isteyecek. Ben böylelerini çok iyi bileyim.
Fazladan kurabiye getirdim, ister misiniz?
Sen başka ne bilirsin Louie?
Hey Jenny! Yardım ister misin? Kitaplarını taşıyabilirim.
Sağ ol Louie. Çok tatlısın ama Sean'a söz verdim.
Sean? Ama bana geliyorsun değil mi? Sana bisikletinle pati çektirmeyi öğretecektim, unuttun mu?
İsterdim Louie ama...
Hazır mısın Jerry?
Yarın görüşürüz Louie.
Tommy.
Sıkı tutun. <laughs>
Hey, sakin ol, yavaşla.
İnanamamıştım. Jenny ile ben ta en başından beri arkadaştık. Eğer bu çocuk benim kasabama taşınıp hayatımın aşkını çalabileceğini sanıyorduysa yanılıyordu. Çıldırmış olmalıydı. Onun bisikletle kazanmaya çalışıyordu.
Tamam işte böyle, harika. Oh.
Savaşmadan gitmesine izin vermeyecektim. Bir plana ihtiyacım vardı. Ve o anda kader bana güldü. Sevgililer günü. Harika! Bu işe yarayacak.
Bu müthiş olacak.
Aa, Jenny, ben diyecektim ki...
Hey Jenny bak.
Tanrım.
Vay canına, şuna bakın.
Sevgiler, Sean. Tamam, bu kadar yeter herhalde.
Bu bana yapılan en güzel sevgililer günü teklifi. Sean ne tatlı değil mi?
Tabii o en tatlısı. Vıcık vıcık.
Benimle çıkar mısın Suzy?
Michael ne kadar düşünceli.
Evet biliyorum.
Gitmeliyim. Bando dersine gecikiyorum.
Ha peki dersten sonra gezmeye...
Sean bekle.
Sevgililer günün kutlu olsun Jenny. Al anne. Sevgililer günün kutlu olsun.
Oo, Louie, ne gerek vardı?
Çok sevinme.
Kötü bir günah.
Anne, babamın senden hoşlanmasını nasıl sağladın?
Ha, Louie, kimsenin senden hoşlanmasını sağlayamazsın. Bu kendiliğinden olur.
Peki babamla seninki nasıl olmuştu?
Chicago'da sıcak bir Temmuz akşamıydı. Ben şehre yeni taşınmıştım. Bu kadarı yeter. Şimdi ne yapmamı istersiniz kızlar? Bir içki içmeye gidelim mi?
Daha iyi bir fikrimiz var hayatım.
Evde oturup kağıt oynasaydık kurabiye pişirirdim size. Tam o anda bir şey duydum. Bu basit bir müzik değildi. Hayatımda duyduğum en romantik sesti.
Bu babamdı değil mi?
Kim? Ah, senin baban. O da oradaydı.
Oh, baksana ne tatlı, çok yakışıklı.
Dizlerim titriyor. Bu bir rüya olmalı.
Teşekkür ederiz Bobby. Ve şimdi deniz aşırı görevden henüz dönmüş askerler grubuna sıcak bir merhaba diyelim.
Ne dalga mı geçiyor bunlar? İndirin şu herifi aşağıya.
Aa, iğrenç, ne biçim şaka bu?
Teşekkür ederiz. Sevginizi hissedebiliyoruz. Pekala, evet çocuklar. <laughs> Hay Allah, ağzı temizlemeyi unutmuşum.
Oo, dikkat etsene.
Ha, bu benim hatam.
İşte o anda elin cim erkekle karşı karşıya olduğumu anlamıştım.
Ve bu parçada en öndeki genç bayan için, iri lüleleri olan. Hadi çocuklar, hadi başlıyoruz.
Ve 6 ay sonra Şubat ayının 27'sinde evlendik.
İyi hikaye anne. Yayaylı şeyleri bir sayalım. 1, 2, 3, 3.
La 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 la. La la la.
Yanlış.
Ne kapatıyorsun onu?
Baba, annemi seninle evlenmesi için nasıl ikna ettin?
Sen ne diyorsun? Şu yüze bir bak. Sence ikna olmaya ihtiyacı var mıydı? Demek annenle nasıl tanıştığımı öğrenmek istiyorsun. Otur bakalım Louie, otur.
Oturmak mı? Kısa versiyonundan olsun lütfen.
Aa, Saint Louis 1940'lar.
Annem Chicago demişti.
Ah, şehir şehirdir. Fırtınalı bir kış gecesiydi.
Annem yazdı dedi.
Hikayemi kim anlatıyor? Ben ve benim çocuklar Amerika turnemizin son durağındaydık. Müthiş bir turneydi. Bize deli oluyorlardı. Tam gecenin havasına giriyorduk ki... Pekala çocuklar, bu parça yeni gelen güzel bayan için.
Dans edelim mi?
Onur duyarım.
Bir dakika, ben ne olacağım burada?
O şarkıyı gerçekten bana mı adadın sen?
Ne sandın bebeğim?
Dans?
Sevinirim.
Baba. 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 Baba.
Ben neredeyim? Ha tabii. Neyse, 6 ay sonra annen ve ben evlendik. O günü hiç unutmayacağım. Şubat'ın tam 28'iydi, evet.
Annem 27'si demişti.
O nereden bilebilir ki? Orada mıydı sanki? Müzik Louie, sana söylüyorum. Bir kadının kalbinden geçen yol müziktir.
Sonunda babamdan anlamlı bir öğüt. Her şeyin bir ilki vardır değil mi? Bu yüzden okul bandosuna katıldım. Jenny'nin benim doğuştan gelen yeteneğimi fark etmesinin an meselesi olduğunu biliyordum.
Dur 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 çocuklar. Bu gürültü nedir? Kulaklarımdan 1000 kişilik kan aktı. Siz üç trompetçi başlayın çalmaya. Louie dur. Hadi başla bakayım, göreyim. Louie dur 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 dur.
Nasıldı?
1 milyon kara tahtayı 1 milyon tırnağın 1 milyon gün boyunca tırmalaması gibiydi. Kulaklarım berbat oldu. Siz ne biçim çocuklarsınız?
İyi, sağ olun. Solom olacak mı?
Belki trompet senin tarzın değildir Louie. Yemek saatinde gel beni gör.
Yemek mi? Ama o benim en sevdiğim ders.
Klarnet. Büyük Benny Goodman gibi olabilirsin. Hadi çal bakayım. Trombon nefesli sazların ruhu. Belki geleceğin Glenn Miller'ı sensin. Hadi çal. Üç tur at Anderson.
Belki ben bando özürlüyümdür Bay Moyoni.
Hayır, hayır. Her çocuğun içinde müzik vardır. Tek yapmamız gereken bunu ortaya çıkarmak için doğru enstrümanı bulmak. İşte buldum. Tuba. Orkestranın en önemli parçasıdır tuba. Anladın mı?
Sanayım orkestranın en önemli parçası dalağımızdı.
Hala elinde tutabiliyorsun ya, bu bana yeter. Şimdi tubanı eve götür ve çalış, çalış, çalış.
Hayatımda bir bu kazık eksik kalmıştı.
Jenny, gidip bizim evde çalışalım mı?
Aa, Sean.
Ey şişman Tuba, seni yerim Tuba. <laughs>
Neden elime bir piyano tutuşturup evde çalışmamı istemediler ki?
Ha, küçük müzisyenimiz gelmiş.
Küçük müzisyeniniz yatmaya gidiyor.
Bir şey unutmuyor musun ha? Çalışmak, enstrümanlarla alıştırma yapmalısın. Yaşamın boyunca benim müzik kromozomlarıma güvenemezsin. Güvenemezsin. Tamam. 1, 2, 3, 4. Problem nedir ha? Tuba sesi duyamıyorum.
Deniyorum.
Hadi Louie, sadece üfleyeceksin.
Üflüyorum zaten.
Devam et, başaracaksın. Bu iyi bir ses miydi evlat? Nefes çalışma zamanı evlat.
Hey çocuklar, bekleyin.
Louie de oradaydı, sana anlatsın.
Neredeydim?
Bando dersinde Sean'ın solosunu duymadın mı? Muhteşemdi. Anlatsana Louie. Biliyor musun, doğaçlama girdi. İnanılmazdı. Harikaydı. Çok yetenekli. Öyle değil mi?
Evet, Sean fena sayılmaz. O büyük yetenek. Ne büyük yetenek.
1, 2, 3, üfle! Bununla işin bitince bagajda bir lastik daha var.
Neye istersen ona inan Andy, ama biz Şubat'ın 27'sinde evlendik.
Hayır, 28'inde. Daha dün gibi hatırlıyorum.
Dün günlerden neydi?
Pazar.
Yanlış, dün pazartesiydi.
Pekala, o zaman daha evvelki gün gibi hatırlıyorum.
O zaman evlilik cüzdanımızda niye 27 Şubat yazıyor?
Belediye günleri karıştırmış. 28'inde evlendik işte o kadar.
Evlendiğim günü bilmediğimi söyleme. Ben yıl dönümümü unutmam. Çiftçinin yıllığı dergisinden bile daha titizim. Andy, özür dile.
İşte ben buna müzik derim ya.
Harika!
Evet, evet, evet. Çok güzel. Sanki melekler korosu beynimde dans ediyor. Cuma akşamı konserimiz var. Tamam mı çocuklar, unutmayın. Louie, biraz seninle konuşmak istiyorum.
Soyun ne Bay Moyeni?
Seninle gurur duyuyorum Louie. Bu yüzden bunu almanı istiyorum. Evladım al bakalım. Hadi çocuğum.
Nedir bu?
Cuma akşamı çalacağım tuba solosu.
Solo mu? Aa, bir dakika. Aa, bu tek bir nota.
Aa, ama yalnız başına çalacaksın ve bu benim küçük bebeğim. Bir solo demektir. Cuma günü güneşin batışını çalmalısın.
Bir notayla mı? Tarihteki en kısa güneş batışı olacak.
Ne harika. Sanki komşu olmamız yetmiyormuş gibi.
Anderson, müzikten hoşlandığını hiç bilmezdim.
Dalga mı geçiyorsun sen? Müzik benim kanımda var.
İyi, öyleyse bırak da orada kalsın. Duşta seni şarkı söylerken duydum da. Oo.
Heyecanlı mısın Louie?
Evet. Benim notama gelene kadar uykuya dalmaktan korkuyorum.
Ben öyleyim. Bütün ailem geldi. Sean'ın solosunu dinlemek için sabırsızlanıyorlar. Memnun kalacaklar. Sence de öyle değil mi?
Dikkat dikkat küçük dahilerim, oturun bakalım. Dehanızı gösterme vakti geldi. Hadi bakalım.
Jenny bir konuda haklıydı. Kesinlikle herkes memnun kalacaktı.
Ha, işte orada. Merhaba Louie.
Ama ikinci şarkının ortasındaki saksafon solosundan değil.
Size söz ettiğim işte o.
Yani kabul edin. Doğaçlama yapmak ne kadar zor olabilir ki? Anında uydurup çalıyorsun işte.
Oh, dayanamayacağım. Oh.
Bravo, bravo, bir daha çal Louie. İşte benim oğlum. Kavalcı Anderson derler ona. Bu çocuk bir harika. İşte Bay Louis Armstrong'un büyümüş de küçülmüş hali. Louie, seni eve götüreceğiz. Aferin sana, çok beğendim oğlum. <laughs>
Louie, gayet iyi çaldın oğlum.
Ya herkes senin solonu konuşuyordu.
Siz gidin çocuklar, ben biraz yürüyeceğim.
Emin misin Louie?
Onu rahat bırak tatlım. Sanatçı kısmını bilirsin, yalnızlığı severler.
Eve giderken acımasız olmam gerektiğini anlamıştım. Müzik kariyerim dünya üzerinde çok fazla acı yaratmıştı ve buna bir son vermem gerekiyordu. Bir daha tuba çalmayacaktım.
Artık gelebilir miyim Andy?
Patilerine hakim ol küçük kedicik. <laughs>
Neler oluyor baba?
Kutlama yapıyoruz Louie. 19 yıl önce bugün anneni benimle evlenmeye ikna etmiştim. Ya?
Ama bugün 27 Şubat. Sen yıl dönümünüzün 28'inde olduğunu söylemiştin.
Hayır Louie, annen haklıydı. Yıl dönümümüz 27'sinde. Bir kadının kalbini açan anahtar nedir biliyor musun? Yanıldığını itiraf etmek. Yanılmasan bile.
Ya gerçekten yanıldıysan?
Gururuna elveda deyip kızın seni affetmesi için dizlerine kapanırsın. Hep işe yaramıştır. Tamam tatlım, neredeyse hazırız.
Bekle! Benim hediyem yok.
Yine yanıldın Tuğbacı. Al bakalım, oku, öğren, çalış ve çal. Tommy, seni bekliyoruz.
Hemen geliyorum.
Bu tarafa çocuklar. Tamam Dobişkocuğum, gelebilirsin artık.
Oh, Andy.
Bu parça en öndeki genç bayan için. Lüle lüle saçları olan nice yıllara. Hadi çocuklar, başlıyoruz.
Let me call you sweetheart, I'm in love with you. Let me hear you whisper that you love me too. Keep that love light glowing in your eyes so blue. Let me call you sweetheart, 'cause I'm in love with you.
Okula yaptıklarım için özür dilemeliydim. Ama şimdi daha önemli bir işim vardı. Babamın son numarasını uygulayacak, gururuma elveda deyip affedilmek için yalvaracaktım. Jenny, hey Jenny!
Louie, ne yapıyorsun burada? Saatten haberin var mı?
Evet. Saatler öncesinden yapmam gereken şeyi yapma zamanı. Sana şarkı yazdım. Dinler misin? Lütfen. Jenny, üzgünüm. Yaptıklarımdan. Konseyi mahvettim. Seni kaybettim. Oh Jenny, yesin peysi. Özür dileyim, beni affettin mi? Jenny, üzgünüm. Fazla abarttım. Elimde değildi. Çok kıskanmıştım. Oh Jenny, yesin peysi. Özür dileyim, beni affettin mi? Ne düşünüyorsun?
Ben Louie.
Evet.
Sana tek bir sözüm var.
Jenny, telefon var. Sean arıyor.
Onu yarın arayacağımı söyler misin? Şu an bir karar aşamasındayım.
Ha, bana ne diyecektin?
Sadece şu. Bir daha çal Louie.
Jenny, sıradayım. Seni bekliyorum. Seneye benim.